Herkese merhaba. Sizleri çok tatlı bir sohbete davet ediyorum. Ee, dünyada çok az şey vardır. Hem çok çok lezzetli olup hem de çok faydalı olabilen. İşte bunlardan bir tanesi bitter çikolatadan bahsetmek istiyorum. Hayatımıza mutlaka günlük olarak dahil etmemiz gereken bir içecek. Ee, kendi hayatımız, sevdiklerimiz hayatı için olmazsa olmaz. Nedenlerinden bahsedeceğim. Yüzlerce faydası var, yüzlerce makalesi var. Ben sadece bir kısmını buraya not aldım ve bunları sizinle paylaşmak istiyorum. Bir kere günlük yüz gram e, bitter tüketebiliyorsak eğer, kaliteli bir bitter tüketebiliyorsak ihtiyacımız olan lifin yüzde on üçünü, magnezyumun yüzde yetmiş ikisini ve bakırın tam yüzde doksan dördünü almış oluyoruz. Beraberinde selenyum, fosfor, çinko gibi pek çok bileşeni de dahil etmiş oluyoruz. Bunun dışında içindeki nitrit madde sayesinde e, damarın sertleşmesini önleyerek kanın akışkanlığını sağlıyor. Burası çok önemli. Vücudumuz komple damar. Ve damarımız iyi ise vücudumuz iyi biliyorsunuz. O yüzden çok çok e, önemli bir ayrıntı. Bunun dışında neler yapıyor? Kandaki oksitlenmeyi önleyerek kötü kolesterolü engelliyor. Bu da çok önemli. Ee, insülin direncini düşürüyor. Kan şekerini kontrol altına alıyor. Ve e, bundan sebep aynı zamanda tatlı ihtiyacını karşıladığı için de hep mücadele ettiğimiz kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Ama dikkat edin, bağışıklık sistemi dengeleme özelliği olduğu için kilo almak isteyenler varsa onların kilo almasına, kilo vermek isteyen varsa kilosunu daha kolay vermesine neden olabiliyor bitter çikolata. Yani akıllı bir tatlı. Bu ayrıntıyı es geçmeyelim lütfen. Ee, beyindeki endorfin ve serotonin hormonunu harekete geçiriyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Biliyorsunuz biz, biz mutluysak etrafımızdaki herkes mutlu ve bu aynı zamanda stresi azaltan bir şey. Bir dakika, canım çekti. Evet. Ee, hamileler ve regl dönemindeki kadınlar için de çok çok önem arz ediyor. Özellikle ağrılı dönemlerde mutlaka tüketilmesi gerekiyor. Bunun dışında kemik sağlığı, odaklanma, bunlar için çok önemli. Biliyorsunuz özellikle kadınlar belli bir yaştan sonra kemik erimesine maruz kalabiliyor. Çocuklarda odaklanma problemi olabiliyor. İşte bu nedenle de e, önemli bunu günlük olarak tüketmek. E, bunun dışında çok fazla şey var. Yani burada not aldığım ama bunlardan bahsetmek e, yeter diye düşünüyorum ama bir şey daha var. Hücrelerin bölünmesini engellediği için tümör oluşumunu engelliyor.
Hiçbirimizin mücadele etmek istemediği korkunç bir şey gerçekten tümör ve bunu da engellediği ispatlanmış ve gün boyu enerjimizin yüzde yüzünü kullanmamızı sağlayan ender besinlerden bir tanesi. Ve çok az besin var böyle. Mesela yüzde yüzde bitter çikolata, yüzde doksanlarda yeşil çay, yüzde seksenlerde hakiki bal, yüzde yetmişlerde enginar. Yani yüzde yüze ulaşabilen çok az tüketebileceğimiz besin var. O nedenle çok değerli. Şimdi tabii burada biz dedik ya hani bitter kakao, yağ ve şekerden oluşuyor diye. Burada önemli olan bitter çikolatanın içindeki şeker. Eğer bunun içinde esmer şeker, e, normal şeker ya da efendim glikoz gibi tatlandırıcılar varsa zaten lütfen kaldırın bir rafa, öyle süs olarak dursun. E, çünkü bunlar gerçekten aynı zamanda az önce bahsettiğimiz hani damarı esnetiyorduk, damar duvarını kalınlaştıran, e, biliyorsunuz vücuda kötü sonuç veren maddeler. Dolayısıyla da e, içinde mutlaka stevia olmalı tatlandırmak adına. Stevia aslında başlı başına bir video konusu. Çok sayıda faydası olan bir şeker. Kısaca şeker otudur. Diyabet hastalarının bile rahatlıkla kullanabileceği, son derece hiç kalorisi olmayan hatta ve son derece bağışıklık sistemine faydalı olan çok da lezzetli bir ottur arkadaşlar. Bunun içinde olması çok önemli. Bir de bunun içinde e, kanın akışkanlığını sağlayan, libidoyu artıran, mutluluk hormonunu artıran keçi boynuzu varsa ve aynı zamanda e, en doğal antibiyotik olan propolis varsa yemede yanında yat. Lütfen günlük olarak